Ne haber Ziya, yeni patronumuzu beğendin mi? Hayır! Gel bakayım omuzuma, gel! Durum nasıl abi? Bu herifte ne kafa var, ne de yürek, işimiz zor! Sen bunu ne kadar çabuk rendelersen, o kadar çabuk rahatlarız. Hı. Bu hiçbir kalıba gelmez, silahı görünce kaçar. Silah havasına girme! Sanki ticaretin usulüymüş gibi racon kesmeyi öğreteceğiz ona. Anladım. Kemal muhtardan babasının mirasını gayet rahat hiçbir şeyden uyuz olmadan isteyecek. Tamam mı? Tamam, tamam. Yani biz piyasaya sahte bir kabadayı atacağız. Ya bu dümenimizi yerler, parsıyı toplarız yahut da Kemal'i babasının yanına gömerler. Şimdi de Allah Allah bir dilesin. Çok konuşmaz ya. Hayır. <laughs> <laughs> Hadi yürü! Ah! Oh. <laughs> <Hı. gülüyor> Gülme sen ulan, saraya! Hadi yürü be Ulan ben şimdi senin oh. ağzına... At. Dur oğlum, kuşa mı uyuyacaksın? O da kuşsa kuşluğunu bilsin canım! Hep aklımı karıştırıyor! Sen ona uyma! Şimdi bak! Ben kapıdan girip nasıl fiyakama basarak yürüyeceğim. Bak dikkat et. Gelme lan, yer kalmadı artık, gelme! Ne korkuyorsun? Sana iyilik yapıyoruz! Hadi, şimdi sen yap! Poz unutma! Peki abi, iyi poz atarım! <laughs> Hadi, göster kendini! Allah Allah! Ulan kafamı kızdırma, pişirir yerim sana! Bırak şimdi, biz dersimize bakalım. Otur şuraya. Ben şimdi senim, sen de muhtarsın. Ben şimdi muhtar mıyım? Evet. Hangi mahallenin muhtarıyım? Hmm. Oh, oh. Ulan çıldırtma beni! Niye sinirleniyorsun ya? Ben muhtar olmam arkadaş, ben gene ben olacağım. Otur oğlum şuraya. Şakadan! Ha şaka! <laughs> şaka, şakadan canım! Şaka! Anladım canım, evet! Beni şimdi adım adım takip et! Olur! <laughs> Nasıl takip ettim ama? <laughs> Merbat! Ulan eşol eşşek! Şey. Şemal! Papağana boş ver! Hı? Ben sana göstermem mi ulan? Otur şuraya! Yerinden de kalkma! Gözün bende olsun! Kalk yerimden ulan! Kalkma ulan! Sana kalk dedim! Kalkma sakın! Aferin! Kalk diyorum ulan sana! Kalk! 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 Ya bir karar verin ne olur! Ziya! Kalkayım mı canım? Erkekse kaldırsın! Kalkmıyor mu lan? Ulan ben sana kalk diyince kalkacaksın! Kalk! Kalk! Şşş, yapma bana bak! Ne olur yapma be! Çevirme başım dönüyor! Kendine gel Hamdi! Kendine gel Hamdi diyorlar! Oh, oh. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzel oluyor ya! <laughs> Vallahi! Abi! Beni bir kere daha fırlatsana! Hadi ana! Hadi canım. Allahım, delireceğim be! Allah Allah! Niye sinirlendi acaba? <laughs> şey, amca! istersen sen beni fırlat! <laughs> Allah Allah! Ya beni fırlatacak kimse yok mu? <laughs> Sabırlı olmamız lazım Hamdi! Ben bu işte yokum baba! Yoksa fıttıracağım! Beni dinlemiyor, kuşu dinliyor. Dinleyinceye kadar uğraşacağız, başka çare yok. Rolünü papağan gibi ezberleyecek Hamdi. Peki baba. Duruma artık iyice hakimiz. Karşımızda dikiş tutmaz sabri var. Onu nasıl...